Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Pokemon TV kanalına. Artık Sarhoş Usta'yla yakın arkadaş olmuşuz bile. Şimdi bir tane yumurta koyalım buraya. Yumurtalara girelim. 10 kilometrelik, 5 kilometrelik, 2 kilometrelik. Biz bugün rahat 5 kilometreye çatlatırız. Kuluçkaya yatıralım. Evet, çok güzel oldu. Evden çıktık. Gene sizin için düştüm yollara. Yürüyoruz bakalım. Ve dikkat ettiyseniz burada dostumu değiştirdim. Bu arkadaşımız bir karnını doyuralım. Yemeğini yesin. Evet. Verelim meyvelerimizi. Ve 5 kilometrede bir şeker veriyor. Yok, ben de evrimleştirilmiş hali yok. Bunun da karnını doyurduk. Afiyet, bal, şeker olsun diyoruz sana. Evet. Ve yanımıza geliyor. Bir akın daveti aldım ve oradan bir akın yapacağım. Haydi başlayalım. Tapu Fini. Haydi bakalım Tapu Fini. Gel. Toplam gene 7 kişiyiz. Yolda yürüyerek akın. Akın keyfi. Evet, bu Jolteon'un saldırıları hızlı doluyor. Bakalım son vuruş bizde mi, kimde? Tapu Fini sizlere ömür. Allah rahmet eylesin. 1577'lik.
Daha yüksekte gelmiyor zaten ya.
Haydi bakalım. Onunla 90 raz meyvesi, 6 canlandır, hızlı TM, hiperiksir ve nadir şeker. Nadir önemli. Olacak. Bakalım. Artık Pinap'a dayanacağız abi. Raz meyvesine dayanacağız. Yok ya. Çok tepeden atıyorum.
Biraz yana doğru ver o zaman.
Biraz yana doğru atmam lazım. Ho ho! Yakaladık. Yakaladık, yakaladık, yakaladık.
Kaç tane şeker aldın?
6 tane şeker aldık. 91 tane şekerimiz oldu. Bakalım. Ya var ya.
Tapu Fini'den 91 şekerin mi oldu?
Aynen.
Sen sabah akşam Tapu Fini mi yakaladın? Ne yaptın?
Abi yapıyoruz ya bu sporu. 4 yıldız mı? 2 yıldız. Dediğim gibi 2 yıldız.
Mı?
Allah'a ısmarladık Tapu Fini. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle nereden başlayalım diye size sormak istiyorum. Birincisi, bir Pokemon ustasının çantasında neler olması gerektiği mi, yoksa Pokemon Go oyunu nasıl oynanır, bununla ilgili mi video çekmeliyim? Bence ilk önce bu Pokemon Go'yu nasıl oynayacağız? İkincisi de Pokemon Go ustasının sırt çantasında neler bulunması gerekli? Bunlarla ilgili bir video yapalım. Olur mu? Bence olur. Niye olmaz? Evet. Pokemon parası nasıl kasılır? Arkadaşlar, istasyonlara Pokemon koymanız lazım. Evet, bakın. Benim burada Pokemon'um var. Bu Pokemon'u meyveyle besleyeceksiniz. Meyveyle beslerseniz sağ üst köşede de gördüğünüz gibi bu size yıldız tozu verecek. Yıldız tozunu da Pokemon'larınızı geliştirmekte kullanabilirsiniz. Evet. Hadi Pin-Up da kullanalım. Bakın. 200 en fazla 10 kez yaparsınız. 300. İsterseniz bunu da bu şekilde geliştirebilirsiniz. Yani canını arttırabilirsiniz. Biraz daha zor yeniliyor. Bu Poke istasyonlarını da döndürdüğünüz zaman size ekstradan hediyeler verir. Mesela bakın. Canlandır verdi. Bu şekilde 20 dakika sonra burada akım başlayacak. Büyük ihtimalle Mega Blastoise başlayacak. Biz geçenki videomuzda Mega Blastoise almıştık. Şöyle bir istasyon daha çevirelim. Ha bu arada bakın, yeni bir istasyon çevirirseniz gün içerisinde bu şekilde ödül alabilirsiniz. Mesela bunu çevirelim. Hemen bakın sağ alt köşede yeni alan araştırması dedi. Bakalım ne vermiş. Bakalım 5 pardon. Ne demiş? 10 normal tür Pokemon yakalayın. Su festivali türünden 5 Pokemon yakalayın. Evet. Yani 5 tane Pokemon yakaladığımız zaman mesela bu festivalden gelen bir Pokemon. Hemen hemen yakalayalım. Hemen yakalayalım, yakalayalım, yakalayalım. Bakalım. Yakaladık. Hemen bakın burada bir tane yakaladın diyor. Değerlendirelim. Değerlendirdik. Tentacool. 0 yıldız. 0 yıldızı direkt gönderiyoruz. Gözünüzün yaşına bakmasın. Yani abi beni gönderme. Yok abi beni tut. Öyle bir dünya yok. Yaramıyor. Yaramıyorsa gönderiyoruz. Tıkşın ya. Anladınız mı? Buradan da Golden var bir tane. Golden'ı da yakalayalım. Bu da su festivalinden gelen bir Pokemon'umuz. Bunu da hemen yakalayalım hızlıca. Gel abi gel, hiç uğraştırma gel. Bak. Bak. Sanki bana yani vali, il valisi. Hemen kalbimizi de verdik. Falsolu atışımızı da yaptık. Bak.
Haydi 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 gel gel gel. Bak yani uğraştırma bizi, gel gel can. Mecbur geleceksin. Bakalım bunun gelmediğine göre bir hikmet var mı? Yok. Yani. Buradaki istasyonumuzu çevirmiş miydik? Şöyle çevirelim. Evet. Ha arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Eşyalarınız farz edelim ki fazla. Bakın benim de 599 olmuş. 6 tane iksirim varken, tamam mı? 8 tane de süper iksir var. Ben bu 6 tane iksiri siliyorum. Niye? Burada daha fazlası var çünkü. Bakın max iksirim var, canlandırım var. Yani bakıyorum hızlı TM, güçlü TM. Mesela. Bunlar daha benim için önem arz ediyor. Poke topu 9 tane var. Bunu da siliyorum direkt. Hiç gözünün yaşına bakmadan bunu da sildim. Ben bununla ilgili zaten Pokemon Go nasıl oynanır? Pokemon Go için sırt çantanızı nasıl hazırlayabilirsiniz? Bu tür videolar yapacağım. Bu tür videolar gelecek zaten size. Evet. En yakın zamanda da bunları çekmeyi planlıyorum. Tabii sizin de beğenileriniz, abone olmalarınız ya benim iştahımı arttıracak açıkçası. Evet arkadaşlar, 5 kilometrelik yumurtayı çatlatırız biz çok rahat dedik. Ve daha bayağı bir mesafemiz varken 5 kilometrelik yumurtamızı çatlattık. Haydi kıralım. Bakalım ne çıkacak ha. Bu arada bu bilgisini daha sonra size vereceğim. Yumurta ve görevlerden çıkan Pokemon'lar daha güçlü oluyor. Bilginiz olsun. Evet.
Yolda gelen Pokemon'lar hep tırt.
Aynen öyle oluyor abi.
Ama özellikle görevlerden, yumurtadan ve bazen de roket takımı maçlarından gelen.
Ve yumurtadan. Bak abi bak 3 yıldız. 3 yıldız geldi.
Süper.
Ya. Evet arkadaşlar, eve yaklaştık. Bugünkü yürüyüşümüz bitti. Pokemon'ları yakaladık. Akınlar kazandık. Aldık. Yaptık. Yorulduk. Ve şimdi de bakalım ne kadar yürümüşüz. 13.4 kilometre olmuş. Çıkarken 1.8 kilometreydi. 10 kilometreden fazla bir yürüyüş yapmışız. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.